Evet, küçük küçük anlatıyorum. Evet, az önce anlattım. İşte çok yakın arkadaşım mahallede bir narsiste tutuluyor. E, bu işte beş sene sürüyor. Çünkü arkadaşlar ev değişikliği yapıyorlar. E, tutulu yani o ondan başkasını görmüyor arkadaşlar. Daha kaç yaşında? beş altı yaşında <laughs> çocuk, kız. Sonra ortaokulda başlıyor. Ortaokula gidince burada da bir narsiste tutuluyor. Narsist bunu aşağılıyor, orada aşağılıyor. Gözlüklü, işte şöylesin, böylesin. Ve o narsist arkadaşlar <clears throat> genelde bu arada narsistler arkadaşlar e, o yaşlarda kızlara meraklı olmaz. Neyse işte hiç kimseyle olmuyor e, şey çocuk filan. E, ama borderline kişi e, ilkokul boyunca tamamen aşık. Yani aşk değil bu, saplantılı bağımlılık. Çünkü borderline'da saplantılık bağımlılık görülüyormuş. E, ve ben uzman psikoloğa sorduğumda acaba dedim yani karşı şey e, aşık mı bu antisosyal falan. O da dedi ki saplantılı bağımlılık aşk karşılıklı olur. Karşıdaki severse ya da işte o da e, severse olur dedi bana. Bunun dışında ya belki orada tabii farklı bir şey demek istemiştir ama şunu diyelim ki e, borderline her zaman ihtiyacına uygun birini seçecektir. Birazdan anlatacağım. Reklamlardan sonra. <laughs> Ondan sonra sonra işte bu e, e, bütün ortaokul boyunca e, o kişiyi seviyor. E, başka hiç kimse gözü görmüyor. Sonra gene dershaneye gidiyor bu sefer. Başka bir narsiste tutuluyor ve ne oluyor arkadaşlar? O da yüz vermiyor bu arada. Ha, o yüz veriyor da iki kıza daha yüz veriyor. Öyle diyelim. Onunla olmuyor. Liseye gelelim. Lisede gene borderline narsist oluyor bu sefer. E tabii narsistin de ilerleme durumu var. Yani atıyorum işte başta çok kızlara meraksızdır, sonra çoğalır istekleri, cinsel falan. Neyse işte liseye başlıyor. Burada da e, şey e, narsiste tutuluyor. Narsist en yakın arkadaşıyla aldatıyor borderline'ı. O dalga geçiyor yani resmen. Sonra o da gerçekten normal olan bir kişi buluyor. Ve onunla bir sene takılıyorlar ve onu da gerçekten ona değer veriyor. O da ona değer veriyor. Böyle yani o da nasıl oluyor peki? Sırf e, inadına yapıyor borderline. Yani en yakın arkadaşıyla aldattığı için e, çocuk e, inadına oluyor. Böyle bir lise dönemi. Üniversitede ise gene e, narsistler oluyor. Zaten narsist biri var. E, çok fazla böyle ne denilir o narsistin adına? Çok fazla işte borderline her şeyle ilgileniyor. Ayakkabısını bağlıyor.
Ama en sonunda ne yapıyor biliyor musunuz? Borderline çok kıskanç ama narsist aşırı kıskanç. Kızı kısıtlıyor, kısıtlıyor. Kız kıskançlığa başlıyor bu sefer. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, neymiş de borderline aşırı kıskançmış da boğulmuş da narsist. Gidiyor dansa yazılıyor el ele kızla. E, borderline de bunun üzerine tabii de ayrılıyor. Başka bir narsiste geçiyor ve ona aşık oluyor. Ya zaten bir de borderline narsistleyken şunu düşünüyor. Ya diyor, narsist çünkü çok zor bir bölüm okuyor arkadaşlar. Zeki biri. Çok zor bölüm okuyor. Böyle olunca arkadaşlar şey yapıyor narsist. E, yaşlanıyor yani erken yaşta. Bu da e, itici gelmeye başlıyor borderline'a. Borderline ne ister? Yakışıklılık, karizma. Her şey ister. Bir de çok fazla bağımlı. Yani ayakkabısını falan bağlıyor. Borderline sevmez ki. Yani anne gibi görür. Hani her, her insan anne gibi görür. Bokunu çıkarıyor affedersiniz. E, neyse işte en sonunda e, neymiş de borderline çok sıkmış. Sonra habersiz dansa gidiyor. Dan- bir bakıyor, araştırıyor borderline. Bir bakıyor ki kızla el ele. Bakın asıl borderline değil, narsist aldatıyor gene. Suçlu olan borderline değil gene. Bir dakika. Ondan sonra e, sonra işte borderline başkasına geçiş yapıyor ve sonra e, ondan da soğuyor. Çok e, fedakarlık yapıyor. İşte yağmur yağıyor mesela, şemsiye götürüyor çalıştığı yere. Sırf o ıslanmasın diye çocuk. Bir sürü e, ilk adımı da o atıyor genelde zaten. E, bir sürü e, fedakarlık yapıyor. Sonra ne oluyor? İşte o da onu kullanmak istiyor. Anladığınız cinsellik anlamında. Bir soğuk bir soğuk çocuk. Sonra o başka <laughs> narsiste gidiyor. Deniliyor ki e, mesela işte üniversitede diyelim ki adı çıkıyor. Ama çıkacak normalde bir şey yok. Ne biliyor musunuz? Kız gidiyor, narsiste tutuluyor. Narsist bunu istemiyor. Soğuk davranıyor ya da aldatıyor. O da başkalarına geçiyor. E ne oluyor? E bir yandan sevgiye ihtiyacı var. Değil mi? Yani aslında burada şey göremiyoruz. Yani çok çapkın deniliyor. Tamam çapkındır ama aslında bağımlı o kişiye. Yani ondan başkasını görmüyor ki gözü üniversitede. Neyse işte bakın darbe yedikçe nasıl olacak şimdi? Sonra başka narsiste tutuluyor ama narsist kötücül narsist. E, buna diyor ki sen diyor işte beni görünce çok heyecanlanıyorsun. Ve e, travestilerle falan yatıyor kalkıyor ve üst katta. Ya dur. E, Borderline'e diyor ki işte ben diyor Isparta'ya gideceğim, şu kızın yanına gideceğim. Bakın nasıl umursamıyor. O da diyor ki yazık sevmiş, aşık. Ben tamam hayatım gidebilirsin. Tamam aşkım yapabilirsin. Tamam canım.
Tabii ilk geceden bir şeyler yaşıyor bunlar ileri derecede. Ee, yani çocuk, yani narsist ne yaptı? İşte bu namussuz gözüyle bakıyor aslında kıza, anladınız? Neyse işte kendisi çok namuslu olduğu için mübarek. Sonra işte e, kızı aldatıyor, ediyor. E, bir yandan işte ilişki devam ediyor. E, borderline kimseye bakmıyor, hiç kimseye. Bu arada bu narsist de çok eğlenceli, görseniz komik, e, nasıl desem, e, sempatik, yakışıklı. Bu yaşlarda gördüğümüz gibi yakışıklı, sempatik e, filan onlara bakıyor. Sonra bir tane narsist daha var. Okulun en yakışıklısı. E, narsist e, de bunu kullanıyor. Lafın gelişi yani cinsellik olarak. Sonra bir tane daha nar- narsist denk geliyor bakın şimdi. Bunlar kötücül narsist. Bir de şimdi e, neycil narsist. E, <laughs> e, daha bağımlı, empat, yani ne? Kırılgan narsist. Kırılgan narsiste denk geliyor. E, tam böyle okula geliyor çocuk. Bu arada borderline de okulda ünlü. Yani e, çekiciliğiyle, ne bileyim alımıyla, güzelliğiyle falan ünlü yani. Neyse işte. Hani her yerde adı duyulan bir kız. Ee, ama bir taraftan dediğim gibi çok narsistlerle olduğu için hani adı kötü de kötüye de çıkabiliyor. E, fakat dediğimiz gibi yani ilk gittiğinde okula falan hep böyle e, üst konumlarda, yani nasıl desem. Neyse işte. Ondan sonra neyse ne anlatıyordum unuttum gene ya. Bir dakika. Sonra arkadaşlar e, böyle bir narsiste denk geliyor. İşte okulun kapısından çıkarken narsist bir anda, bu arada kafasını hiç kaldırmıyor yerden. Genelde hep kafası yerde ama çocuk aynı Murat Boz. Ses tonu zaten aynı arkadaşlar. Yani aynı derken gerçek anlamda. Benz, hani bazı sesler aynıdır ya hayatta. <laughs> Bunlardan. Neyse işte sesi çok güzel, kendisi taş, okulun en yakışıklısı. Borderline'ı görüyor. Borderline'ı görür görmez bu arkadaşlar e, göz kesişmesi <laughs> yapıyorlar, ne denilir? Göz göze geliyorlar. İşte ondan sonra göz kesişmesi yapıyorlar. Sonra arkadaşlar narsist ne yapıyor ediyor? Bunun şeyini buluyor. Inst- e, Facebook'unu. Hani bu kız kim filan. Çünkü küçük yerde okuyorlar zaten. Herkes birbirini tanıyor. İşte şu adı. Borderline değil, o onu buluyor arkadaşlar. Ekliyor ediyor. Bunlar sevgili oluyor. Ama bu narsistin sevgilisi var. Diş hekimliği okuyan böyle çok çirkin bir kız. Ondan sonra bir dakika.
Patolojilere bakın. Ondan sonra narsist diyor ki bak diyor e, işte Ayşe diyor mesela e, bak diyor sen diyor işte hiçbir sevgili yapmayacaksın. Sakın sevgili yapmayacaksın. Ben diyor şimdi sevgilim var evet ama beş altı ay sonra onunla ayrılacağım. E, ben e, diyor kafaya koydum okul bitince. E diyor niye okul bitince ayrılıyorsun, şimdi ayrılmıyorsun? Çünkü diyor üzülmesini istemiyorum onun. Ama diyor ben seni gerçekten çok seviyorum diyor. Daha bismillah bir hafta içinde. Ama sürekli de şunu soruyor işte beni benimle ilgili düşüncelerin nedir? Beni çok mu seviyorsun? Ben nasılım? Yani sürekli bir beğeni almak istiyor. Yakışıklı mıyım hani? Ee, sürekli borderline ona olan aşkına bayılıyor. Ondan sonra Cema e, borderline'da salak diyor ki işte diyor sen çok yakışıklısın bilmem ne. Ama diyor ha pardon ben diyor çok duygularımı anlatamam yani çok övemem karşı tarafı falan yapıyor. Neyse işte sonra borderline bu dönemde atak geçiriyor ama kriz geçiriyor. E, krizleri oluyor ya bunların işte intiharlar yok bilmem ne. E, bir de cinsel istek yok ama hiç kimse hayır diyemediği bir dönem. Ondan sonra tam böyle istismara açık. Çünkü hiçbir şey düşünemiyor arkadaşlar. Zaten can, canlını düşünüyor yani. E, ya öleceğim ya kalacağım hayatta. Neyse işte o dönemde e, çok iğrenç istismarlar oluyor e, diyelim. Ondan sonra neyse e, sonra işte na, borderline narsistten uzaklaşıyor. Çünkü arkadaşlar hali yok yani uğraşacak böyle ağır depresyonda. E, narsistten uzaklaşıyor. Haydi bunlar <laughs> zaten küçük yerde okuyorlar. Aynı yerde karşılaşıyorlar. Narsist böyle bakıyor, ediyor. Ha, yazıyor, cevap bile vermiyor borderline buna. Hiç cevap vermiyor. Çünkü niye? Çünkü ağır depresyonda yani pek sallamıyor. Hani kafa zaten gidik. Neyse işte orada karşılaşıyorlar. Hayda borderline bunu görünce gene e, çok beğeniyor. Ama şey diyor. <laughs> Allah diyor şey arkadaşına şey geliyor işte Mert diye adı. Mert geliyor, yandık, cevap da vermedik diyor. Orada karşılaşıyorlar. E, ne oldu? Borderline e, Mert'i görünce gene hoşuna gidiyor. Gene beğeniyor çocuğu. Fakat pek konuşası yok herhalde. Çünkü çok düşkün yani borderline kişiye. Ee, biraz gözünde küçültebiliyor adam. Üniversitedeki aşklar başka ya gerçekten. Neyse işte şimdi olsa öyle zor. Ondan sonra Ondan sonra ee, sonra devamında ne oldu? Ha, borderline diyor ki ya diyor sen e, çok zeki sanıyorsun kendini herhalde diyor. Ondan sonra he diyor sen e, yatacaksın kalkacaksın onunla aynı evde olacaksın o kızla beş altı ay boyunca ben de diyor buna e, şey yapacağım. Ha orada ilişki bitiyor. Hadi yallah diyor. Doğru doğru. Ama tabii narsist borderline yakasını bırakmıyor. Sonra evlenelim diyor narsist borderline'a. Bence evleneceğinden değil arkadaşlar. Cinsel için kullanmak için. İşte geleyim gideyim şöyle yapayım böyle yapayım evlenelim diyor. Tamam mı? O da diyor ki yok diyor ben evlilik falan istemiyorum ya diyor. Ben kimseye güvenmiyorum diyor. Hastalık artıyor yavaş yavaş. Derken neyse işte sanırım o arada bir yerlerde işte ha, bu yıllarca sürüyor. üç beş yıl sürüyor. O arada bir yerde gene bir narsist var. Ha, antisosyal sanırım. Antisosyal mi? Çünkü bu kişi e, şöyle diyeyim Çeşme'deki barda güvenlikti arkadaşlar. Murat Yılmaz. D J Murat Yılmaz diye geçiyor. Neyse o da işte borderline oluyor. Borderline deli divane aşık. Hiç umursamıyor. Cinsel isterse geliyor kıza filan. Böyle gene tutuldu bir narsiste. Neyse diğer narsist e, yazıyor evlenelim şöyle böyle sen yanıma gel. Ondan sonra işte burası daha iyi. Ha pardon. Aynen aynen sen gel. Kendisi para harcamayacak. O gelecekmiş yanına. Yani onun amacı da kullanmak bence evlenelim dese de. Böyle oluyor arkadaşlar. Sonra tam bu sırada bir haber geliyor işte akrabasından borderline'e. Diyor ki akrabası şey diyor bir kişi var diyor. Seni on sekiz yaşında düğünde görmüş. Tabii kız yirmi bir yaşında, çocuk yirmi üç yaşında, iki yaş büyük. Görmüş diyor seninle evlenmek istiyor şey Ayşe. Ondan sonra tamam diyor işte şey diyor bak diyor maddi durumu çok iyi filan. Tamam diyor. Sonra bunlar konuşuyor. Borderline hiçbir şey hissedemiyor. Bir de hasta bu dönemde ve herkes çirkin geliyor ona. Yani daha doğrusu çocuk gözlüklü mözlüklü ee, çirkin geliyor. Narsizmli ya borderline'da zaten. Sen diyor çirkinsin filan. Çocuk zaten hemen bırakıyor bunu. Eleştiriye karşı şey narsistler. Yani gizli narsist bu arada bu bahsettiğim çocuk. Sonra işte geri e, barışıyor bunlar. Bu sefer borderline ne diyor biliyor musunuz? Ya ben diyor sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum diyor. <laughs> E, gene bitiyor orada. Ama bu narsist mi? Değil mi çözemedim arkadaşlar. Tam olarak çözemedim. Çünkü çocuk Allah var şimdi. Her şeyi yapıyor. İyi bir konumda.
Bence gizli narsist gibi. Niye? Çünkü sonra bununla şey çocuk kinle doluyor. Buna işte sanki seviyormuş rolü yapıp sonra e, cinsellik için seni yani şey yapıyor arkadaşlar, cinsellik için kullanıyorum havaları, beş kuruş harcamamalar. Yani normal insan bunu yapar mı bilmiyorum. Ben bunu bir birilerine sorayım. E işte böyle bir evlenme yani olmuyor. Sonra kız yirmi beş yaşına geliyor. Bir kısmetçi daha çıkıyor. Ama o da bence gizli narsist. <laughs> Ben de gizli narsist. Ondan sonra e, neyse işte e, filan. E, o konuya gireyim mi bilemedim. Girmeyeceğim. Neyse işte en sonunda tabii borderline artık antisosyal özellikler gelmiş. Kurallara uymamak. İşte bilmem ne bilmem ne. Bu sefer antisosyal tutuluyor. Antisosyal evleneceğiz, evleneceğiz. Şöyle böyle tabii ki de evleneceğinden değil. E, o da aynı şekilde. Yani kısacası hep kullanılıyor. Hep istismara uğruyor borderline genelde. Ama kendisinde dediğimiz gibi normal insanlara bir şey var. <laughs> E, o da normal insanları aşağılıyor arkadaşlar. E, kısacası e, bu da narsizm oluyor. Yani e, ne denilir? Bence iyi oluyor. E, hak ettiğini düşündüm ben şu an açıkçası borderline'ın. <laughs> E, sonra tabii terapi oluyor kız. E, yarım bırakıyor, ilacı olsun. İlacını ayda bir alıyor mesela, haftada bir. Sonra terapiyi bırakıyor, ediyor. Sonra kızın tam böyle e, tabii psikoloğu diyor ki hani e, ilerlemek gerekiyor çünkü hani evlilik konusunda hani evlilik olsun diye yani. Ondan sonracığıma böyle oluyor. E, kız tabii histriyoniklik gitti, narsizm gitti, o gitti, bu gitti derken yani azaldı çok sayıda derken e, evliliği de pek şey olmuyor. Herhalde kaç şey moduna geçiyor, kopuk korungan. Böyle şimdilik böyle bir durumda.